Anne su içer misin?
İçtim öyle oldu.
Afiyet olsun. Keyfin nasıl?
İyi.
Televizyon açayım mı?
Yok.
Kızım, ben azıcık dışarıya çıkıyorum. Babaannen sana emanet. Çok sıkışırsan ilacını verirsin. Tamam mı?
Tamam.
Hadi iyi çalışmalar sana. Hadi kızım.
Oğlum. Ahmet nerede? Ahmet nerede?
Babaannem çağırmaya başladı yine. Babam yok ya, o yüzden. Ben bir bakayım geliyorum, tamam.
Ahmet neredesin?
Ne yaptın?
Ya şu soruya takıldım ya.
Bakayım.
Ahmet nerede? Ahmet nerede?
Yine çağırmaya başladı babaannem.
Nesi var? Niye çağırıyor seni?
Hasta babaannem. Babam da dışarı çıktı ya, fenalaştı yine.
Ne hastası?
Alzheimer hastası. Ya babamdan başka kimseyi tanımıyor. Onun da sürekli yanında olmasını istiyor. Bakayım hemen geliyorum, tamam.
Ahmet neredesin?
Tamam babaanne.
Sen kimsin?
Gelecek Ahmet, gelecek.
Ahmet nerede?
Gelecek Ahmet. Ben senin torununum. Gelecek Ahmet birazdan, tamam mı?
Ahmet nerede?
Gelecek, ben onu getireceğim babaannem benim, canım benim, tamam mı? Oğlun gelecek şimdi. Sen otur burada, tamam.
Tamam, umarım bir daha çağırmaz.
Baban hiç ayrılmıyor mu evden?
Ya ayrılıyor da en fazla yarım saat, bir saat falan.
Ya işi uzun sürerse?
İşte o zaman ilacını vermek zorunda kalıyoruz. Neyse ya, hadi gel derse başlayalım.
Ahmet nerede? Ahmet nerede? Ahmet nerede? Ahmet neredesin? Ahmet nerede? Ahmet nerede? Sen kimsin?
Tamam. Tamam geliyor babaanne şimdi geliyor oğlum. Ahmet geliyor, tamam mı?
Ahmet nerede? Ahmet nerede?
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok yok, bir şey olmadı.
Geliyorum anam, geliyorum. Buradayım ben. Yemek hazırlıyorum sana.
Ne yapıyorsun sen?
Babaannemin tek ilacı bu. Babamın sesi.